Herkese selamlar arkadaşlar. Doğa ve LRF Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Yine meramıza geldik. Yine mırmır avı yapacağız. İlk atışımızı yaptık. Bakalım bugün mırmır kandırabileceğiz mi? Biraz ön taraflara doğru yosunlar gelmiş ama takılmalar olabilir. İnşallah çok taktırmayız. Evet, hava yine çok güzel. Bayağı sıcak hava. Güneş de daha tepede. Aslında şu anda hani çok mırmır olmayabilir. Dediğim gibi yosunlu şu an. Şu an üzerinde 1.8 6 numara iğneli Cultiva jiket var. Eco Gear'ın bu çatal kuyruk sarı renk silikonuyla başladım şu an. Bakalım bir vuruş alabileceğiz mi? Dibi taraya taraya geliyorum. Yine hava ve manzara çok güzel. Hafif dalgalar. Yani bu saatlerde gelmek gerçekten hani bu en azından bu doğa güzelliğini izlemek için çok keyifli oluyor. Yani çok mesela neden hani mırmır için aji bir kamış kullanıyorum şu an? Ya bununla daha keyifli oluyor. Yani daha ince bir kamış olduğu için hani daha eğlenceli oluyor. Aslında bu aji demek hani istavrit demek. Yani bu aslında bir istavrit kamışı. Ama mırmır tutması çok zevkli oluyor yani. Yani mırmır gelince bu kamışa çok yük bindiriyor muyum? Evet. Ama tamamıyla hobi amaçlı. Keyif için yaptığım için hani bundan daha çok keyif alıyorum. Hani şey de var. Böyle bir ilk LRF'ye başladığım zaman bir hani 1.15 atarlı bir kamış almıştım. O da var. Aslında o daha çok uygun. Ama bununla gerçekten daha keyif aldığım için hani sürekli yanımda bunu taşıyorum.
Kullandığım kamış bu arada Aji-Do 0.2-3 gram atarlı. Böyle gayet hissiyatı yüksek, sert bir kamış. 1.73 boyunda olması lazım. Üzerine böyle 0.2 Pi Toray ip bağlı. Ucunda 0.12 lider. O da Toray markasının. Makinem 2000'lik aslında, makine bu kamış için büyük. Ama elimde hani şu an bu 500'lük bir makine olmadığı için şu an bunu kullanıyorum. Hani 140 gram ağırlığında bir makine. Kamışta 52 gram. Yani toplasanız 190 gramlarda, yani 200 gram altında bir ekipman. Yani bir kombin. Buna böyle bir Vanford'un 500'lüğü. Hani onlar daha uygun olacak bir böyle 500'lük daha küçük bir makine. Ama şu an hani benim işimi görüyor şimdilik. Ama tabii ki de istiyorum yani bir ilerleyen zamanda böyle bir daha bir kamışa yakışacak bir makine almayı. Bu benim önceki kamışımın makinasıydı. O 1.15 atarlı Fuji'nin bir Boreas kamışı vardı. O kamıştan da memnundum ama onun da alt atarları çok iyi hissedemediğim için yani o daha çok böyle 5 gram ya da 8 gram, yani minimum, minimum ama 2 gramları hissedebildiğim bir kamıştı. Evet. Sanırım ilk mırmır geldi arkadaşlar. Evet. Sola gitti bayağı bir.
Güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. İlk mırmırımız geldi. Evet arkadaşlar. İlk mırmırımız geldi.
Şöyle bir Cultiva'nın bir silikonuyla aldım, pembe silikonla. Evet, güzel bir boy. Güzel bir aksiyonda. Hadi bakalım. Sıra şimdi ikinci mırmırda. Evet arkadaşlar, ilk mırmırımızı aldık. Şimdi de güneş artık battı. Kafa lambamı da taktım. Hatta bakalım görüntü. Evet, şu an güzel. Şuradan bir de şey açayım. Kameranın yanına ışık almıştım. Ekstra onu da açıyorum. Ki hani size daha net bir görüntü sunmak istiyorum. Hani aksiyonu falan her şeyi ne kadar size izletebilirsem benim için o kadar iyi. Hop, ikinci de geldi arkadaşlar şu an. Çok güzel. Of. O benim çok güzel kafa atıyor şu an. Sağa doğru gitti. Gitme, gel bu tarafa gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şu an ikinci mırmırımız da geldi. Yine aynı silikonla aldım. Cultiva'nın pembe renk. Biraz önce gösterdim sizlere. Yakınlarda böyle küçük balıklar tırtıklıyorlar. Hatta şöyle size bir kameramın ışığını söndüreyim. Bunu da kapatayım. Hani bir UV'sini göstermek istiyorum ürünün. Bakın bayağı bir şu an UV ışığına bir kafa lambamda UV ışık var. Hani mor ışık altında şu an çok güzel parlıyor. Bakalım üçüncü mırmırı getirecek mi bize?
Evet arkadaşlar, ne oldu? Kaçtı mı? Kaçtı. Geldi biraz önce bir tane daha. Ama tasmattım ama kalamayı bayağı bir açtı. Bir bak, hop. Bakalım silikonumuz yerinde duruyor mu? Evet. Gelirken de biraz yosun almışız. Ya bu Evet arkadaşlar, bir saattir herhangi bir vuruş alamadım. Yani bütün kokulu, kokusuz, sıvılı, normal silikonların hepsini denedim. Ama herhangi bir vuruş yok. O yüzden avımı birazdan sonlandıracağım. İki tane mırmır kandırdık. Güzel aksiyonları oldu. Hani keyfini aldık bugün. Güzel de bir manzara keyfi yaptık. Bu arada kanalım biliyorsunuz yeni açtım. Elimden geldiğince sık video atmaya çalışıyorum. Eğer videolarımı beğendiyseniz de beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yani sizlerle birlikte bu kanal büyüyecek. Oltası suda olan herkese rast gelsin.